Kendoku bir akıl yürütme ve işlem oyunudur. Bu tablo dört çarpı dörtlük bir tablo olduğundan bir ile dört arasındaki rakamları kullanacağız. Tablo büyüdükçe oyunun zorluk derecesi, kullanacağımız rakamların aralığı da doğru orantılı olarak artar. Oyundaki en temel kurallardan biri Sudoku oyununda olduğu gibi her satırda ve her sütunda bir sayıyı bir kere kullanabiliyoruz. Kalın çizgilerle belirlenmiş şu bölgelere içerisindeki rakamlara baktığımız zaman iki rakamını ve bir matematiksel işlemin işaretini görüyoruz. Bu şu anlama geliyor. Buraya yazacağımız iki rakamın böldüğümüzde sonucun iki olması gerekiyor. Yine buraya baktığımızda bu kalın çizgilerle çevrilmiş bölgeye bakalım. İçerisinde iki kutu görüyoruz. Bu iki kutuya yazacağımız rakamları çarptığımızda sonucun sekiz olması gerekiyor. Yine buraya baktığımızda iki tane kutumuz var. Bu iki kutuyu topladığımızda sonucun yedi olması gerekiyor. Şuraya baktığımızda kalın çizgilerle çevrilmiş bölgede bir kutu var. İçinde bir rakam var. Herhangi bir matematiksel işlemin işareti yok. Bu da şu demek. Bu tek bir hücre olduğu için ve bir işaret olmadığı için hiçbir işlem yapmayacağız. Burada ne görüyorsak onu buraya yazacağız. Çözüme de Kendoku oyununda çözüme de bu tek hücrelerden başlamak gerekir. Burada üç yazdığı için bunu hemen yerine yazalım. Buraya da üçü yazalım. Şimdi buradan devam edecek olursak oyunumuza burada yedi artı görüyoruz. Yani bu ikisini topladığımızda yedi sonucunu bulmalıyız. Şimdi yedinin toplananlarına baktığımız zaman bir ile dört arasındaki rakamları düşündüğümüzde üç ve dört olduğunu görüyoruz. üçü buraya yazamayız. Bu sütunda üçümüz var. O zaman dördü buraya yazıyoruz. üçü de buraya yazıyoruz. Şimdi baktığımız zaman Sudoku oyundaki kuralları hatırlayalım. Burada üç var, burada üç var, burada üç var. Bu satırın üçü yok. Bu satırın üçünü yazabileceğimiz tek yerde burası. Bu durumda buraya baktığımız zaman bu iki karenin böldüğümüz zaman sonucun üç olması gerekiyor. Burada üçü yazmışız. Diğer sayımızın da bir olması gerekiyor ki üçü bire böldüğümüzde üç sonucunu bulalım. Şimdi buradan devam ettiğimizde bu bölgeye baktığımızda yazacağımız iki sayının çarpımının sekiz olması gerekiyor. E, sekizin çarpanlarını düşündüğümüzde dört ve iki olduğunu biliyoruz. dördü burada kullandığımız için burada ikiyi kullanacağız. Burada da dördü kullanacağız. Yine devam edecek olursak burada zaten bir sayımız kaldı. O da bir rakamı. Bu iki sayıyı birbirine böldüğümüzde biri bulmamız gerekiyordu. ikiyi bire böldüğümüzde bir olur, onu biliyoruz. Zaten burası dört olacak. Burası dört olduğu için e, bu iki sayıyı çarptığımızda sekiz sonucuna ulaşabilmemiz için dört ile ikinin çarpımı sekiz olduğu için buraya iki yazıyoruz. Devam ettiğimizde şuraya baktığımızda bu iki sayıyı çarptığımızda iki sonucunu elde etmemiz gerekiyor. iki ile bir yazmamız lazım buraya. ikiyi burada kullandığımız için biri buraya, ikiyi buraya yazıyoruz. Burada da zaten tek rakamlar kaldı. O da birisi dört, birisi de bir. Böylece çözüme ulaşmış oluyoruz.